Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ya ee, bazen ses gidebiliyor. Bu konuda çok özür dilerim. Çünkü telefon çalıyor. Telefon çaldığı zaman ses gidiyor. Onun için sizden tekrardan özür dilerim. Ee, yani şu son yayının devamı gibi olsun. Bir önceki hemen iki dakika önceki yayının devamı gibi olsun. Ee, orada dokuz on kişilik, onları bekleyelim birazcık. Evet. Ee, valla bir, ve aleykümselam. Bir önceki şeyde yayında e, telefon çaldığı için ses gitti. Çok özür dilerim. Ee, arkadaşlar, e, öğrenci arkadaşlarımıza şunu söylüyordum en son. E, ve aleykümselam. Öğrenci arkadaşlarımıza şunu söylüyordum. Buraya geldiğiniz zaman belli bir süre çalışma saati veriliyor size. Bu saatlerde delivery'yi düşündüğünüz zaman delivery'nin en en yoğun olduğu saatleri seçin. Örnek veriyorum on on iki arası, dört altı arası gibi saatleri seçin ki daha fazla e, para kazanabilin diye. Onun dışında bir soru vardı. Aile birleşimleri neden daha e, çok zaman alıyor diye tam okuyamadım ama aile birleşimleri şu konudan dolayı e, yüksek zaman alıyor. Buradaki kişi tamam araştırma konusunu geçiyor ama Türkiye'deki aileyi araştırabilmek için konsolosluğa yazılar yazılıyor. Konsolosluktan alınan bilgiler doğrultusunda Türkiye'deki aile araştırıldığı için birazcık daha uzun sürüyor. Ondan dolayı sıkıntı olabiliyor. Bilginiz olsun. Ha, yeni yolu hakkında da arkadaşlar gelen e, dört beş aile var ve cumartesi günü gelecek bir aile daha var. Onlarla da konuştum. Yani gelenlerle konuştum. Yoldaki arkadaşlarla konuştum. Gelecek arkadaşlarla da konuşuyorum. Bir iki aile daha var. Onlarla da irtibat halindeyim. Yani totalde şu anda dört beş aileyle bu konu hakkında konuşuyoruz. Şu an için gelen kişiler hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadığını söylüyor. Bilginiz olsun. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum çünkü e, e, yani buradaki platform gereği tavsiye etmemem gerekiyor. Sadece e, bilin istiyorum. Böyle bir şey varmış. Bunun için daha detaylı bilgi için e, Instagram üzerinden yazın. Oradan daha detaylı anlatayım size. Neler, hangi yollar izleniyormuş, neler yapılıyormuş. Ama dediğim gibi gelen kişiler hep uçak kullanarak gelmiş. Bu konu üzerine çok fazla bir şey var. Acaba yeni bir yol mu var diye ama e, bayağıdır yapılıyormuş. İnşallah patlak vermez. T S iki bin yirmi üç ile gelen arkadaşlara tekrardan buradan söylüyorum. Çalışma izninizin süresi bitmeden yapacağınız, izleyeceğiniz yollara karar verin arkadaşlar. Çalışma izninizin süresi bittiği zaman Uzatmak imkansız gibi bir şey. E, sponsor bulmanız lazım. Sponsor e, biraz zor olunuyor ve uzun süre burada kalıp da irtica etmediğiniz için sizlere şu soru da gelebiliyor. Bu kadar süredir neden, ne için e, irtica etmediğiniz gibi. E, bazı arkadaşlar da şunu soruyor. Oraya gittiğinizde pişman mısınız? Hani gelen sorular üzerinden sizlerin de varsa soruları sorabilirsiniz. Oraya gittiğinizde pişman mısınız? Pişmansanız e, neden dolayı pişmansınız? Hangi alanlarda sizi zorluyor gibi bir muhabbet. Yani geçen gün birkaç soru vardı bununla ilgili. Özür dilerim, bir su içeyim. Valla e, arkadaşlar tek pişmanlığım Leyla'nın da aynı, benim de aynı. Keşke yıllar önce buraya gelseydik. Burada şu anda daha büyük bir iş hacmine, daha büyük bir çevreye sahiptik. Ee, ve e, bütün her düzenimizi oturtmuştuk. Ee, ama dediğim gibi her şey bizim için daha yeni başlıyor. Keşke gençken gelseydik. Ha, buraya geldiğim konuda hiçbir zaman pişman olmadım. Sıcağıyla, soğuğuyla, iyisiyle, kötüsüyle geldik. İlk videolardan izlerseniz e, son videolara kadar e, ilk videolarda yüzümüzdeki tedirginlikler, yani bazen ben de izliyorum. E, sesimizdeki korku, e, endişe şu anda hiçbirisi kalmadı. Çünkü burada biz bir hayatı oturttuk. E, tamam birazcık zorlayıcı yollardan geçtik ama sıfırdan başlamak cidden zor. E, yani Meksika'yı geçtik, Meksika'dan nehri geçtik, e, karteli geçtik, Amerika'ya geldik. Amerika'da e, kampta kaldık. Kamptan çıktık. Buradaki sürecimizin ne olacağını tam kestiremiyorduk. Buradaki sürecimizi bitirdik. Şu anda e, P R başvurumuzu yaptık. P R'imizi bekliyoruz. E, ve şu anda P R başvurusu yapan arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. E, P R'ler çok hızlandırıldı. E, I R C'nin sayfasında kontrol ediyorum. E, inanılmaz derecede yani gelen P R'leri paylaşan insanlar var. Herkes mutlu. Ee, yani mutlu olduğunuz zaman burada ben size sadece şunu söyleyeyim. Geri hiç dönüp bakmıyorsunuz. Geride ne varmış, kim kalmış. Çünkü e, buraya gelen kişiler sadece bu saatten sonra önüne bakıyor. Ve burası için gelen sorularda şunu da söylüyorum. Evet, ekonomide ufak tefek dalgalanmalar bazen yaşanıyor. Onlar da genellikle e, Halloween'dan sonra hangi yıl hangi ay P R başvurdunuz? Valla o konuları Leyla Hanım takip ediyor da bizim herhalde bir buçuk yıl falan oldu ya da bir yıl oldu diye biliyorum. Ee, evrak kürek işlerini Leyla Hanım takip ettiği için ben pek fazla onları bilmiyorum ama e, bir yıl oldu diye tahmin ediyorum. Ee, Kasım. Aynen bir yıl oldu ya. Merhaba, geldiğinizde Türkiye ehliyetini Kanada ehliyetine dönüştürmek zorlaştı mı? iki bin yirmi altıdan sonra e, zorlaşacak deniyor. Bunun da tek sebebi şu arkadaşlar. E, Türkiye'den artık e, saate ehliyet yaptırmak çok basit olduğu için. Son gelişmelere göre P R süresini rekor süreye indirdiler. Evet. Ya şu anda P R süresi çok fazlasıyla hızlı geliyor. E, iki bin yirmi altıya kadar ellerindeki dosyayı bitirmeyi düşünüyorlar, planlıyorlar. Ama bunun ne kadar yapabilirler, ne kadar yapamazlar bilmiyorum. Artık yarı otomasyon sistemine geçiyorlar bazı konularda. Ee, insandan daha çok makine, e, bunları kontrol edecek, makine onaylayacak. Ondan dolayı, e, akıllı yazılım, A I dediğimiz yazılımlar bunları kontrol edecek. Bu A I'lerde artık ne kadar, e, hızlanacak onu da göreceğiz. Ee, şu andaki söylenen süreç daha kabul olmadı arkadaşlar, haberiniz olsun. seksen sekiz ay gibi, şey doksan dokuz ay gibi, sekiz buçuk yıl gibi bir süreç söyleniyor. Diğer kontrol yap-, yapılan bahsettiğiniz sayfa P R için, ee, kaçıncı sırasız gibi bilgilerde görünüyor mu? Kaçıncı sırada olduğunuz bilgiler gözükmüyor. Sadece şöyle bir şey var, bir sayfa var. Devletin sayfası, oradan bakıyorsunuz, ilerlemeniz var. yüzde kırk ilerlemişsiniz. Evrakların yüzde kırk incelenmiş, yüzde altmış incelenmiş, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan gibi gidiyor. Ama ne kadar güvenilir bilmiyorum. Ama devletin sayfası. Orada kaçıncı sırada olduğunuz gözükmüyor ama böyle bir şey var. Peki ehliyetimiz eskiyse yeni bir, eee, yeni bir sahibi alacak, aranacak mı? Ha, yeni bir, eee, ehliyet eski ya da yeniye bakmayacaklar. iki bin yirmi altıdan sonra gelen kişilerin hepsini, eee, burada öğrenci ehliyetiyle başlatacaklar. Şu andaki en büyük, eee, yeni gelen kişileri zorlayacak konu bu. Çünkü, eee, geldiğinizde direkt delivery işleri yapamayacaksınız. Delivery işleri yapamadığınız zaman, eee, yani benim deyimimle değirmene su taşıyamayacaksınız. O süre zarfında çalışma izniniz olacak ama ehliyetiniz olmayacak. Ondan dolayı, eee, birazcık sıkıntılı bir süreç bekleyecek. Ha, şunu da söyleyeyim, bakın bunu ben birçok kez tekrarladım, yine tekrarlıyorum. Buraya gelecek arkadaşlar özellikle, eee, Mart başı, Mart sonu, Nisan başı gibi gelsin ki burada iş, e, durumunun açıldığı, iş sektörünün açıldığı anda gelsin. Çünkü diğer türlü inanın ki, e, geldiğinizde, şu dönemde geldiğinizde bayağı iş konusunda sıkıntı yaşarsınız. Çünkü şu anda, e, Halloween'dan sonra, Cadılar Bayramı'ndan sonra burada bir iş durgunlaşıyor. Bayağı bir durgunlaşıyor.
Yılbaşından sonra neredeyse yani bitme aşamasına geliyor. Çünkü vergi durumları, buradaki vergiler cidden çok ağır. Şartları çok ağır. E, belli bir limiti geçtiğiniz zaman sizi e, bizim Türkiye'deki gibi e, küçük defter, büyük defter gibi hemen büyük deftere alabiliyorlar. Yani vergi durumunuz direkt çarpanınız değişiyor. Ondan dolayı millet en düşük seviyeye indiriyor. Sizin için gelinecek en güzel zaman Mart, Nisan ayları. Gelirsiniz Mart ayında bir ay burada tam alışma süreciniz olur. Ondan sonra e, Nisan ayında da iş arayışına bir girersiniz. Hızlı bir şekilde iş bulma e, potansiyeliniz olur. Ya ben birazcık dost acı söyler misali ben bunları söylüyorum ama kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Sizleri sevdiğim ve sizleri düşündüğüm için. Ben dört yıldır buradayım. Ben artık düzenimi oturttum. Kimse demesin ha bakın bu adam çalışıyor. Ya biz de gidersek çalışırız. Tabii ki çalışırsınız ama yani bu şekilde şey yapmak birazcık zor. Ha geldiğinizde ilk yapacağınız iş ben size söyleyeyim. Böyle e, delivery işlerine gireceksiniz. Bu dönemde gelirseniz. Yani Uber'dir, DoorDash'tir, e, Grubhub'dır, Instacart'tır. Bu uygulamaların e, aktivasyonlarını alacaksınız application'larından e, driver olarak. Ondan sonra e, başlayacaksınız bunlara. Bunlara başladığınız zaman e, tamam değirmene bir şekilde su taşırsınız. Ama bu bir basamak olmalı. Bu basamağı atlayabilmek için yazın, e, Nisan ayında ne bileyim e, Mart ayında belli sürelerde üç hafta çalışın, bir hafta iş arama süreci bırakın kendinize. Bu süreçte yani ben devamlı her gün çalışacağım dediğiniz zaman buradaki durum şu. Bir fabrikaya girersiniz, fabrika sizi üç vardiyalı çalıştırır. Hiçbir şekilde dışarıda iş potansiyelini araştıramazsınız. Çünkü o fabrika sizin komple kanınızı emiyordur. Uber, DoorDash gibi, Instacart gibi durumlarda bu şekilde. Siz bir başlıyorsunuz, sabah saat sekize başlıyorsunuz, akşam saat sekiz dokuza kadar. Ondan sonra iş araştırma gibi bir lüksiyatınız kalmıyor. Çünkü bitmiş oluyor. Yani benim size tek tavsiyem budur. Bunun üzerinde yapacağınız tek şey, açık ve net diyorum, Uber, DoorDash gibi durumları e, Mart, Nisan ayından sonra üç hafta yapın. Bir hafta iş arama süreciniz olsun. Ha, bakın şunu da söylüyorum. Eğer sanatınız varsa Marketplace üzerinden, e, Facebook Marketplace üzerinden bunları yayınlayın. E, görüyorum, çok fazla görüyorum. Sarma sarmış satan ablalar görüyorum. Sarmanın kilosunu otuz beş elli dolar arasında satanlar var. Ne bileyim, Türk yemekleri yapıp satan insanlar var. Ee, İş potansiyeli, hani elinden iş gelen arkadaşlarımız oradan e, kendilerince ilan verebiliyorlar. Bunların hepsi sizin için çok çok iyi şeyler. Çünkü oradan kendinizi geliştirdiğiniz zaman kendinizi ona göre çok daha hızlı bir şekilde şey yapabilirsiniz. Yani Leyla Hanım'ın e, yaptığı gibi Amazon ürünlerinden Amazon iade veya da Amazon teslim edilmeyen ürünlerin yerlerini bulup oralardan alıp onu da satabilirsiniz. Bunların hepsi sizin ayakta durabilmenizi sağlayacak adımlardır arkadaşlar. <clears throat> Onun dışında sorularınız varsa sorun. E, çünkü benim e, aklımda kalan soruları ben size şey yapıyorum. Daha gelirse e, söyleyebilirim ama ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ya e, aşağı yukarı bir, bir buçuk yıldır, iki yıldır hep bin üç yüz bin dört yüz arasındayız. Birazcık e, şey yaparsanız, beğeni, paylaşım yaparsanız çok fazlasıyla sevinirim, sevinirim. Birazcık etkileşim olup e, daha fazla bir alana, kitleye e, hitap etmeyi e, isteriz şahsen. Videolarımız çok fazla şey yapılıyor, izleniyor evet ama e, şey olmuyor, takipçi gelmiyor, bilginiz olsun. Onun dışında varsa arkadaşlar sizin sorularınızı sorabilirsiniz. Ha, bazı kişiler de şunu sormuş, araba konusunda sormuşlar. Arkadaşlar burada araba konusunda sadece size şunu söyleyeyim. Dış görünüşüne kimse bakmıyor. Dış görünüşü burada hiç kimse için önemli değil. Boyalıymış, ondan sonra ee, çürükmüş, çarıkmış, bunlara pek fazla bakılmıyor. Burada sadece yürürü önemli, bilginiz olsun. P R kontrolü say- e, sayfasında kontrol nasıl yapılıyor? Neler gerekiyor? Bir de sayfayı sayfayı kodlar mısınız lütfen? O e, I R C C'nin yani I R C C'de var. P R durumunuzu kontrol edeceğiniz durum orada var. Oraya girerken e, bir kaydınızın olması gerekiyor. O kayıt üzerinden giriyorsunuz. O kayıta girdiğiniz zaman sizin kendi, örnek veriyorum bizim E-Devlet gibi kendi akontunuz açılıyor. O akont üzerinden e, aramalarda e, P R'inizin durumunu arattığınız zaman şey çıkıyor. E, nedir onun ismi? E, P R'inizin aşama durumu çıkıyor. E, yani nasıl? Orada da yani pek fazla belli olmuyor. P R'niz diyor yüzde yirmilik, yüzde otuzluk, yüzde kırklık, yüzde ellilik tamamlanmıştır. yüzde yetmişlik tamamlanmıştır diyor. Ya bazen bir bakıyorsunuz e, arkadaşım var üç aydır yüzde doksanda bekliyor. Yani Bu süreçleri birazcık oradaki süreçleri de hızlandırmaları gerekiyor diye şey yapıyorum ya da oradaki durumu daha da örnek veriyorum hangi evren, e, hangi aşamada incelendiğini tek tek söylese çok daha iyi olur. Yani bunlar da artık ufak ufak yapacakları şeydir diye tahmin ediyorum ama o sayfada I R C C e, girdiğiniz zaman o adreste sizin kendi bir application oluşturmanız lazım. Genellikle e, G C K yazar. Benim e, kodum oradan, ben kendim oluşturdum. Oradan kontrol edebiliyorum. Abi ne zaman vatandaş olurum Kanada'ya gelsem? Bakın çok güzel bir soru. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Çoğu kişi internette üç yıl diyor. Çoğu kişi diyor ki internette beş yıl diyor. Çoğu kişi diyor ki dört yıl, üç yıl. Karışık karışık muhabbetler var. Sizinle beraber bunu hesaplayalım. Şöyle yapalım. Geldiniz, iltica ettiniz. iki yıl minimum, yani maksimum iki yıl sürecinde size bir mahkeme tarihi verilmesi gerekiyor. iki yıl bir kere yaşadınız. Maksimum süreleri hesaplayacağız. Bundan daha kısa olabilir. <clears throat> Çünkü biz burada maksimum konuşalım ki insanlar o maksimum süreye kendini adapte ettikleri zaman minimum geldiği zaman daha bir bayram havası yaşanır. Ee, iki yıl mahkeme süreci var. iki yıl sonra size dediler ki altı ay sonra mahkemeniz var. iki buçuk yıl gitti. iki buçuk yıl sonunda mahkemeyi geçtim, P R başvurusu yapacaksın. P R başvurusunu iki günde yaptın, üç günde yaptın diyelim. Ondan sonra P R süreci maksimum kırk sekiz ay içerisinde sürüyor. Şu an için konuşuyorum. O da dört yıl yapar. Oldu mu sana, e, altı buçuk yıl? Evet, aynı şimdi <laughs> şey gibi oldu. Kusura bakmayın. Sevmediğim bir, e, siyasetçi gibi simit şu kadar, bu bu kadar oldu mu şimdi size bu muhabbeti gibi oldu. <laughs> E, altı buçuk yıl yaptım arkadaşlar. Evet, altı buçuk yıl yaptı. Altı buçuk yılla, e, P R sürecinizi yaşadığınız için, dört yıl falan yaşadığınız için, yani normalde iki yıl P R başvurusu yaptıktan sonra yaşadığınız günün yarısı sayılıyor.